Hocam, boşandıktan sonra cinsellik için hâlâ görüşen çiftler için ne düşünüyorsunuz?
Bu çiftler boşanmanın sorumluluğunu alamamış çiftlerdir. Yani e, boşanmak ya da evliliği sürdürmek bazı sorumluluklar gerektirir. Boşanmak da cinsel hayatı da bırakmak anlamına gelir ama bu sorumluluğu alamayıp evlilik içerisindeki bazı şeyleri de düzeltme sorumluluğunu alamayan çiftler bu şekilde hayatlarına devam ediyor olabilirler.
Ama günlük yaşamı kötü, cinsel yaşamı iyi, bu şekilde devam ettirmek istiyor.
Evlilik dört ana unsurdan oluşur. Bunlardan bir tanesi cinsellik, bir tanesi ekonomi, bir tanesi güven, sevgi, saygı gibi duyguların olduğu kısım, diğeri de iletişim yani mantıksal kısımdır. Eğer bunlar bunların ortalaması alındığında bir evliliğin devam edip etmeyeceğine karar verilir. Fakat kararı verdikten sonra hala bazı çıkarları için görüşmeye devam ediyorsa çiftler, burada yine en başta söylediğim gibi sorumluluk alamıyor ve tamamen dürtüsel ve çocukça davranıyorlardır.